Ve diğer hayvan hakları ödülümüzün sahibini açıklıyorum. Hayvan haklarının ve özgürlüklerinin Türkiye'de gelişmesi, geniş kitlelere tanıtılması, bu hakların evcil hayvanlar dışındaki hayvanları da kapsıyor olması konusundaki gayretleri, özellikle son Akdeniz yangınlarındaki çabaları ve hayvan haklarının kurumsal yapıya dönüşmesindeki katkılarından dolayı seçici kurulumuz Haytap'ı ödüle layık görmüştür. Ödülü almak üzere Haytap Hayvan Hakları Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Ahmet Kemal Şenpolat'ı sahneye davet ediyoruz. Ödülü vermek üzere Doğutaş Kelebek Grubu Room Store İcra Kurulu üyesi Güçer Doğan'ı da sahneye davet ediyoruz.
Ne diyeceğimi tam olarak bilemiyorum. Bu ödül için teşekkür etmek evet klasik bir şey olacak ama e, kısaca şundan bahsetmek istiyorum. E, hayvan hakları Türkiye'de son yıllarda, özellikle son on beş yirmi yılda e, yükselen bir e, kavram haline geldiyse ve insanların hayatında kedi ve köpekler dışındaki hayvanlar da artık düşünülüp tartışılabiliyorsa, işte adalardaki atlı faytonlar kaldırılıyorsa, Yunus parklarına gitmeme eylemleri başlıyorsa, e, pet shoplara karşı bir direniş başlayıp hayvanları biz sokaklardan, hayvan bakım evlerinden sahiplenebiliyorsak, farkındalık çalışmalarımız metrolarda, televizyonlarda, okullarda olabiliyorsa ki bizim çocukluğumuzu düşünün böyle bir şey olmazdı. Sadece hayvanlar etinden, sütünden yararlanılan mallar olarak görülürdü. Bunu biz bir ekip çalışması içinde yaptık e, Haytap'ta arkadaşlarımızla beraber. Çünkü tek başınıza bu işleri yapamıyorsunuz. Örgütlü olmanız gerekiyor. Büyük enerjimizi biz aslında ulusal çapta örgütlü olmaya verdik ki bu farkındalığı toplumda arttıralım. Ee, burada özellikle bir şeyi vurgulamak istiyorum. Bu hayvan hakları kavramı özellikle geçen yıl Akdeniz yangınlarında hatırlayacağınız üzere e, ta Marmaris'ten Adana'ya kadar olan çok geniş coğrafyada e, birçok e, canlıyı etkiledi. İnsanlarla beraber ağaçları ve hayvanları etkiledi. Orada çok büyük bir farkındalık çalışması yaptık. Sahaya indik. Özellikle Manavgat'ta çok duygusal anlar yaşadık. E, şu anda evet o arkadaşlarımız yoklar burada. Belki yarın öbür gün bu konuşmaları YouTube'da izleyecekler. E, oraya gelen birçok gönüllümüz oldu, veteriner hekimimiz oldu, sıradan vatandaş oldu. E, sıradan vatandaşlar o çiftlik hayvanlarının, yani umursamadığımız o koyunun yandığını, ineğin acı çektiğini, keçinin kulağının yangından dolayı, acımasından dolayı bir şeyler yapılması gerektiğinin farkına varıldı. E, ve onları kurtarmak için insanlar dışında bu hayvanlara da, ben de fiilen oradaydım, bizzat sahra çadırları kurduk, belki hatırlarsınız. Sahra çadırlarının içini donattık. İnsanlara yapıldığı kadar bu hayvanların da can çekiştiğini bütün topluma göstermeye çalıştık. Hayvanseverlere değil, aktivistlere değil. Oradaki ben size e, normal vatandaşların, normal insanların gözlemlerini e, anlatmak isterdim. kırk gün, elli gün boyunca oradaydık. kırk elli derece sıcağın altında ve o hayvanlar yanmışlar.
Dağlardan aşağıya indirmeye çalıştık o hayvanları arabalarla. Birçok gönüllü, şirket vesaire destek oldu. Ama benim için önemli olan oradaki normal sıradan vatandaşın gözlemleriydi. E, masamıza gelip para atanları mı, bir şeyler yapmak istiyoruz diyenleri mi, e, evinden işte e, çarşafını getirmiş, tertemiz ütülemiş elbiseler getirenleri mi, iç çamaşır getirenleri mi, markete gidip işte elinde bir şeyler alıp bize, insanlara yardım etmek, yani hayvanlara yardım eden insanlara yardım etmek isteyen o normal insanları mı? Bunların çoğu tabii medyaya yansımadığı için ve bizim de bunları anlatabilme olanağımız çok fazla olmadığı için böyle işte ara ara durumlar olduğu zaman size onları yaşatmak istiyorum. İnşallah bir daha o yangınları yaşamayız ama pek de durum onu göstermiyor. Orada çok ciddi bir farkındalık yarattık. İnsanlar bizlerle beraber, yani halkı yanımıza aldık. O insanlar mağazalarını açtılar, dükkanlarını açtılar, otellerini açtılar, yemek getirdiler, catering servisi sundular. E, elbiselerimizi aldılar, gittiler, evlerinde yıkadılar, ertesi gün getirdiler. Normal sıradan insanlar yaptılar bunu. Niye? Çünkü biz orada hiçbir değeri olmayan bir keçinin, bir kuzunun, bir ineğin, çiftlik hayvanları dediğimiz sadece herkesin kesilsin diye tutturduğu hayvanları yaşatmak için uğraştık. O hayvanların can çekişliğini anlatmaya çalıştık ve toplumda çok büyük bir farkındalık yarattığımızı düşünüyorum. Anlatırken bile sesim titriyor. Bunu aynı zamanda Marmaris'te, Fethiye'de ve Bodrum'daki diğer üç çadırda yaptık ama esas hikaye Manavgat'ta döndü. Çünkü ana yangının ve merkezin kurulduğu yer orasıydı. Ee, devlet bile orada sessiz kaldı. Ne yapacağını bilemedi. Daha önceki yangınlarda biz de sessiz kalmıştık açıkçası. Biz de bilmiyorduk. Hani bir insanın e, şeyi tutulur ya, e, basireti tutulur ve bir şey yapamaz ya. Ama bu sefer bir cesaret geldi, bir deli cesareti geldi ve bölgeye indik ve o hayvanları, evet, büyük bir kısmını kurtarmaya çalıştık. Onların şu anda büyük bir kısmı da, kurtardıklarımızın büyük bir kısmı ne oldu diye herkes merak ediyor. Sahibine mi iade ettik? Hayır, etmedik. Onları satın aldık. Onlara baktık. Bursa'da çiftliğimiz var, oraya getirdik. Bir gün fırsatınız olursa Haytap'ın emekli hayvanlar çiftliğine gelin. Evet, bazıları üç bacaklı, bazıları hala yanıklarıyla duruyorlar. Ama ecelleri gelene kadar orada yaşayacaklar. Onlara söz verdik. Onları Manavgat'tan, Marmaris'ten oralara kadar taşıdık. Yani o elli günle kalmadı. Burada şunu söylemek istiyorum. Hayvan hakları evimizdeki kedi ve köpekle sınırlı değil. Yani yerken, giyinirken, sirke giderken, Yunus parklarına bakarken hayvan, yani kedi köpek taparlardan bahsetmiyoruz. Bütün bu ekosistemi bahsediyoruz. Onların dili olmadığı için biz onlar adına işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu ödülü özellikle Manavgat'taki şu anda adını bilmediğim, hatırlamadığım arkadaşlar adına, insanlar adına, veteriner hekimlerimiz adına, gönüllerimiz adına alıyorum. Onlar adına vekaleten, kendi adıma asaleten. Teşekkürler.